Herkese iyi akşamlar. Şu anda bütün Türkiye Arda Güler meselesini konuşuyor. Bugün basın toplantısından sonra Türk milli takımının bir antrenmanı vardı. Bilmeyenler için durumu özetleyeyim. Ve o antrenmanda Arda Güler'e yapılmış Montella tarafından tavır bütün Türkiye'ce <laughs> tepki topladı. Neredeyse bütün Türkiye'de herkes sosyal medyasından bu olayı kınadılar. Arda Güler'e sahip çıktılar. Bu olayın aslının ne olabileceğine dair görüşlerimi paylaşacağım. Şimdi şöyle, dün biliyorsunuz Portekiz oynamış olduğumuz maçta Arda ilk 11'de başlamadı. İlk maçta Gürcistan maçında yıldızlaşan, takımı galibiyet kapısını açan, o muhteşem golü atan Arda, bütün Türk milletinin sevdiği bir oyuncu olan karakteriyle falan Arda, ikinci maç olan, çok önemli maç olan Portekiz maçı, yani berabere bile kalsak belki durumu garantileyeceğimiz maçta oynatılmadığı için haklı olarak herkes tarafından eleştirildi. Eleştirilere üstü kapalı dün Montella cevap vermişti ama insanlar çok tatmin olmamıştı. Bugün basın mensuplarıyla hem Montella hem daha sonrasında Hakan Çalhanoğlu, Cenk Tosun ve İsmail Yüksek röportaj yaptılar. Orada Montella, özellikle Montella'nın şeyinde Arda Güler'i korumak için yapılmış bir hamle olduğunu söylediler Arda'nın dün oynamasının. Kasında bir sakatlık olduğu, yorgunluk olduğu, bu sebeple Arda Güler'i korumak maksadıyla yapıldığını söylediler ama bu da çok insanları tatmin etti. Çünkü dün Arda neredeyse 60-65 dakika kenarda ısındı ve ısınmalarını tempolu yaptı. Yani sıçrıyordu, zıplıyordu, işte kısa mesafede driplingler yapıyordu. Bu sebeplerden dolayı insanlar Montella'nın bu açıklamasından tatmin olmadılar. Daha sonra benim daha çok şimdi söyleyeceğim şey çok ilginç geldi bana. Hakan Çalhanoğlu'nun Arda Güler'le ilgili soruya verdiği cevap. Yani çok enteresan bir şekilde, yani şeyin tamamını izlediğinizde ki psikolojide o soruya verdiği cevap arasında bir farklılık var duygu olarak. İşte burada Montella'yı korumak zorunda hissediyorum falan gibi bir cümleyle başladı. İşte Arda'nın işte kasında sakatlık vardı vesaire falan. Bir takım böyle o şeyi, o psikoloji beni rahatsız etti Hakan Çalhanoğlu'nun vesaire. Daha sonra antrenman başladı. Antrenmanda Arda Güler takımla çalışmaya başlayacağı esnada Montella ondan yeleği aldı. Sert de bir tavırla aldı ve işte Arda Güler birden ne yapacağını şaşırdı, kaldı ortada vesaire. Daha sonra düz koşu yaptı yardımcı antrenörle birlikte. Yani burada şöyle bir durum olduğunu düşünüyorum ben. Montella Arda Güler'i oynatmayı çok istemiyor bence. İşte Arda Güler'i fizik olarak yetersiz. Ben yani şeytan avukatlığını yapmadan Normal şartlar altındaki yaklaşımla söylüyorum. Montella Arda'yı çok oynatmak istemiyor. 90 dakika falan kullanmak istemiyor. Çok şey değil yani, biraz kamuoyu baskısıyla Arda Güler'i oynatıyor gibi düşünüyorum. Fiziksel sebeplerle. Çünkü Montella daha çok bozum, yani biz topu alalım, işte güçlü bir oyun oynayalım, ondan sonra hücumsal sürekliliğimiz olsun vesaireden ziyade daha çok böyle rakibi bozan, daha çok savunma merkezli fiziksel oyunu tercih ediyor. Arda Güler de burada kendi kafasında ideal bir 11 oyuncusu olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Bu sebeple şeyi bahane ettiğini düşünüyorum. İşte Arda Güler yorgunluk, işte kasık durumu vesaire. Bir takım böyle huzursuzlukları olsa da Arda'nın, yani böyle bir konforsuzluğu olsa da oynamayı engelleyecek bir durum değil. Dediğim gibi dün hem son 20 dakika oynadı hem de 65 dakika. 85 dakika efor sarf etti zaten maçta ısınmayla birlikte düşündüğümüzde. Durumu idare edebilir ama dediğim gibi Montella içten içe Arda'yı çok fazla oynatmak istemediğini düşünüyorum. Bugünkü tavır da Arda Güler'le ilgili sen kendisine gelen kamuoyu baskısına sinirlenip Arda'dan bunu çıkarmış olmakla ilgili olduğunu ve şimdi söyleyeceğim çok önemli. Basın toplantısında söylemiş olduğu şeyle çelişik duruma düşmemek için yaptığını düşünüyorum. Nedir o? Sakatlığı vardı. O yüzden dinlendirdik vesaire. Bu demeci verdikten sonraki ilk antrenmanda tabii ki Arda düz koşu yapacaktı. Bu bir tiyatro işte. Arda'nın sakatlığı var görüyorsunuz. Şimdi de takımla antrenman yapamıyor. Sadece düz koşu yapabiliyor. Bundan dolayı yani kafasındaki sebebi devam ettirmek, söylemiş olduğu şeyin altını doldurmak, kendisiyle çelişkiye düşmemek için Arda Güler'i kurban ettiğini düşünüyorum. Bu beni rahatsız etti bu tavır. Hem aynı zamanda demin de söylediğim gibi Hakan Çalhanoğlu'nun o Arda Güler sorusuna verdiği cevaptaki o bir nasıl diyeyim, bir hazırlanılmışlık, bir psikolojik olarak rahat olmama durumu benim kafamı karıştırıyor. Yani işin bu zamana kadar söylediklerim tamamen işin psikolojik tahlil, ondan sonra şeytanın avukatlığını yapmama bağlamında. Ama son tahlilde şöyle bir şey var, bir gerçek de var. Bunu son olarak ekleyeyim sözlerimi, tespitlerimi bitirirken. Ben Türkiye'de bir takım menajer, lobiler, menajer, lobi, Türk futbolunu kontrol eden bir takım isimler var. Onların etkisiyle bir takım oyuncuların oynayıp bir takım oyuncuların oynamamasının sağlandığını düşünüyorum. Yani işin bu tarafı var. Yani ben ilk söylediğimin Arda Güler olayında belirleyici olduğunu düşünüyorum. İşte Montella'nın Arda'ya bakışı işte vesaire. Kendisine ters düşmemek için Arda'yı kurban etmesi vesaire. Kendi egosunu kurtarmak için olduğunu düşünüyorum ama bir de işin büyük resimde böyle bir tarafı da var. Yani son olarak onu da söyleyeyim. Bu konudan belki bu konuyla birebir alakalı olmasa bile dolaylı yoldan alakası var. Dediğim gibi Türkiye'yi bir takım isimler var. Mesela benim sayayım mesela işte. Perdenin arkasında Mehmet Ağar, perdenin önünde Yüksel Gümüşdağ, ondan sonra Mehmet Büyükekşi, Yusuf Günay, Hamit Altıntop, yani bu tip şeyler, bir takım böyle bir zincir var. Yani bu zincirin dağıtılması gerekiyor. Büyük resimden bahsediyorum. Arda olayından hareketle söylüyorum ama işin herkes kamuoyu bu bağlamda konuşuyor şu anda. Ben bunun olmadığını iddia etmiyorum ama dediğim gibi bugünkü olayda daha ziyade dolaylı olsa da bu olaya da katkısı olsa da esas faktörün dediğim gibi ego falan olduğunu düşünüyorum. Tabii dolaylı olarak bu zincirin oyuncular kimlerin oynayacak, kimler oynamayacak konusunda bir takım aralarında fikir alışveriş yaptığı ve Montella'yı tesir ettiğini de düşünüyorum. İkisini ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Bu olayda sakin kalmak, son halde devam eden bir turnuva var. Milli takımımızın bir üste çıkmasını öncelemek ve ilişkileri, iletişimleri doğru bir noktaya çekmek ve Arda'nın bu takım için en önemli oyuncu olduğunu, hatta dün maç sonrası şunu söylemiştim. Ben Arda Güler'i merkeze koyup 11'i ona göre şekillendirmemiz gerektiğini söylemiştim. Aynı Zico döneminde yapıldığı gibi Fenerbahçe'de 4-1-1 sistemini oynamıştı Fenerbahçe. Alex'in hem oyun aklından hem de bitiriciliğinden maksimum istifade etmek için üretilen bir şey olduğunu söylemiştim. Milli takım için de onu söylüyorum ben. Kesinlikle Arda merkez almamız gereken bir oyuncu. Onun performansından maksimum istifade etmemiz gereken bir oyuncu. Gürcistan maçında topla buluşup gol attığı bölge var ya, o bölgede çok fazla deplase topla buluşabilmesi için demin söylemiş olduğum sistemle oynamamız lazım. O yüzden Cenk forvete, Barış Alper sağa. Çünkü Cenk bir 9 numara olduğu için 9 numara oynamak şeyin de performansı. Nasıl Semih Fenerbahçe'deki Alex'in performansını arttırıyordu, Cenk de Arda'nın performansını arttıracağını düşünüyorum. Velhasıl kelam. Bu konu böyle. Yine de sakin kalalım. Milli oyuncularımızın da çok fazla psikolojilerini bozmayalım. Ama dediğim gibi meseleleri de sağlıklı bir şekilde görelim. Büyük resimdeki konuyu uzun vadede çözelim. Türk sporunun, Türk futbolunun menfaatleri için. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar.